En pahalı alışkanlık alışveriş bağımlılığı. Mağazaların vitrinleri renk renk kıyafetlerle dolu şimdilerde. Eski sezondan kalan ürünlerde de büyük indirimler var. Yani bir alışveriş bağımlısı için tehdit edici her şey mevcut. Kışın kasvetli havalarını yavaş yavaş geride bırakmaya başladığımız şu aylarda mağazaların vitrinleri promosyon ürünlerinden geçilmiyor. Ekonomik davranmak isteyen birçok kişi alışveriş yapmak ve ihtiyaçlarını karşılamak için bu ayları tercih ediyor. Kişisel ihtiyaçların karşılandığı bu alışverişlerde harcamaların çoğu kredi kartıyla yapılıyor. Ancak Türkiye'de ilk örneği bin dokuz yüz altmış sekiz yılında basılan ancak kullanımı son yıllarda artan kredi kartları birçok kişinin kazandığından çok harcamasına neden oluyor. Bu aşırı harcama durumunu birçok unsur tetikliyor. Ancak bu unsurlardan öyle biri var ki günümüzde ciddi bir davranış bozukluğu olarak kabul ediliyor. Onyomanya yani alışveriş bağımlılığı isminin kökeni Yunanca onyomanya, onyos, satılık, satın alma, manya, saplantıdan geliyor. İlk kez bin dokuz yüz on beş yılında tanımlanan alışveriş bağımlılığı, aynen alkol ya da uyuşturucu bağımlılığı gibi ciddi bir davranış bozukluğu olarak görülüyor. Bağımlılar yalnızlık, mutsuzluk, sinirlilik, engellenme, kendini ifade edememe gibi depresyona neden olabilecek etkenlerden dolayı aşırı derecede harcama yaparak alışveriş yapıyor ve kendilerini sadece alışveriş yaptıkları zaman iyi ve mutlu hissediyor. Bu iyi ve mutlu olma hali genelde kişinin kendini diğer insanlardan üstün görmesine neden oluyor. Alışveriş bağımlılığının toplumun ne kadarını etkilediği net olarak bilinmiyor. Çünkü pek çok kişi alışveriş bağımlılığının bir problem olduğunu düşünmediği için profesyonel yardım almıyor. Profesyonel yardım alınmadığı için de herhangi bir istatistik çıkarılamıyor. Ancak bağımlıların genellikle kadınlar arasından çıktığı bilinse de bu hastalığa yakalanan erkeklerin sayısının da küçümsenmeyecek kadar çok olduğu düşünülüyor. Erkekler daha çok cep telefonu ya da bilgisayar gibi elektronik eşyalar alırken kadınlar genellikle giysi, kozmetik, mücevher, ayakkabı ve çanta alıyor. Uzmanlara göre kadınlarda görülen alışveriş hastalığı ortalama on yedi otuz yaşları arasında başlıyor. Alışveriş bağımlıları alışveriş öncesi kontrol edilemez bir istek hali ve haz yaşarken alışveriş sonrasında yoğun bir suçluluk hissi duyuyor.